Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kafa topunda promosyon kodlarını hepsini göstereceğim. Şu ana kadar ne var ne yok hepsini göstereceğim. Şu sağ üstteki ayarlar tuşuna basıyorsunuz. Promosyon diyorsunuz. Buraya kodları girmeye başlıyorsunuz. İlk kodumuz Instagram. Instagram. Gördüğünüz gibi yirmi bin altın aldık. Twitter. yirmi bin altın daha. Avrupa Ligi. Şampiyonlar Ligi. on bin daha. Ziraat Türkiye. on bin altın daha. Başka ne vardı? Final iki bin on yedi vardı. yirmi bin altın daha. Başka kafa topu vardı. Kafa topu. on bin altın daha. Başka Masomo. Oyunun yapımcısı zaten Masomo. Olmazsa olmaz. on bin altın daha. Karne hediyesi mi ne vardı? Karne hediyesi. Karne hediyeydi o zaman. Bir dakika. Yazamadım. Karne hediye. yirmi diamond verdi karne hediye yazınca. Başka ne vardı? Tatil hediye vardı. Tatil hediye. yirmi diamond daha. Tatil hediyesi vardı. Tatil hediyesi. yirmi diamond daha verdi. beş bin kafa topu. yirmi bin altın daha verdi. Kafa topu anket. yirmi bin daha verdi. Başka bulmaca yirmi beş vardı. Bulmaca yirmi beş. yirmi beş bin daha verdi. Atari kafa topu vardı. Atari kafa topu. Kodlarımız bu kadar arkadaşlar. İki tane daha kodu vardı. Yani biz demeden bitmez vardı. Biz demeden bitmez. Bu vardı. on bin. Bir de bitti demeden bitmez vardı. Fakat bitti demeden bitmez. Ee, bunun klavyesi benim gibi olmayanlar, ben tabletten çekiyorum. Telefonda kesinlikle oluyor. Bitti demeden bitmez kodu var. Ee, benim e, klavye stilinden dolayı yazamıyorum. Gördüğünüz gibi seksen diamond ve iki yüz otuz altı altın, ya iki yüz otuz altı bin altın var.
Bir kez çark hakkı verdi. Hazır bunlara gelmişken çark falan da çevirelim. Belki bu hesabı gene kullanırım. Çevirelim. Zaten çevirme şeyi vardı. Aa, ne oldu? Çok yavaş çevirdik. Neyse, zaten önemli değil. Çar bu. Tamam, hadi hadi geç geç geç. Bir tane de özel çark çevireyim sizin için. Çarkı felek. Gördüğünüz gibi beş yüz kırk bin altın geliyor. Neredeyse sekiz yüz üç elmas geliyordu. Zaten o kadar elmas gelse ben bu hesabı kullanırdım. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni hesap açtım. Sadece dört dakika oldu videoya başlayalı. dört dakikada sekiz yüz bin altın. Yani sekiz yüz bin altınla başlıyorsunuz oyuna. Marketten istediğiniz şeyleri alabilirsiniz. Özel güç falan filan dolu alabilirsiniz. Ee, daha sonraki günler gele-, gelerek de özel çark falan filan çevirebilirsiniz. Bir de, e, çark çevirmenin ücretsiz çark çevirme vardı. Ben ücretsiz de reklam izleyerek çevirmedim. Siz reklam da izleyin. Daha iyi olur sizin için. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız videoyu bir beğeni atabilirsiniz. Ya da bana abone olarak destek çıkabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.
Yasi.
Dance, dance.